Kimya, bize geleceğin kapılarını aralayan bilimin günlük yaşantımıza belki de en çok dokunan dalı. Düşünün, giydiğimiz kıyafetlerden bizi iyi eden ilaçlara, barındığımız evlerden bastığımız yollara, yaşam alanlarımıza, hijyen sağlayan temizlik ürünlerinden makyaj malzemelerimize kadar hayatımızın her alanında kimyevi ürünlerden yararlanıyoruz. Biz de tam bu yüzden hayatımızda doldurulamayacak bir yere sahip olan bu ürünlerin üretiminin insanlara, endüstriye ve çevreye karşı büyük bir sorumluluk getirdiğine ve bu süreçte kalite ve güvenlikten asla ödün verilemeyeceğine inanıyoruz. bin dokuz yüz elli altıdan beri farklı sektörlerin kilit dallarında faaliyet gösteren köklü bir aile şirketi olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında adım attığımız kimyevi ürünler sektöründe edindiğimiz değerli tecrübeler, ürettiğimiz akıllı çözümler ve her daim etik ticaret anlayışımızla yalnızca insanların istek ve ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor, iş ortaklarımız ve ülkemiz için sürekli değer yaratıyoruz. Profesyonel temizlik ürün ve sistemleri ve kimyasal ürün grupları kategorileri altında sunduğumuz son derece geniş bir yelpazeye yayılan ürün ve hizmetler hayatın her noktasına dokunurken farklı birçok sektörden iş ortaklarımızın da müşterilerine kalite, istikrar ve güven sunmasına yardımcı oluyor. Farklı endüstrilerin ihtiyacına yönelik kimyasal ürün grupları yelpazemizde gıda katkı kimyasalları, tekstil yardımcı kimyasalları, ayrıca temizlik, kozmetik, ilaç, yapı ve endüstriyel kullanıma yönelik kimyasallar yer alıyor. Ev dışı kullanıma yönelik profesyonel temizlik ürünleri portföyümüzde ise temizlik sistem, makine ve ekipmanları, temizlik ürünleri ve endüstriyel kağıt ürünleri bulunuyor. Tüm bu alanlarda seçkin ürün ve hizmetlerimiz, deneyimli ekibimiz ve istikrarlı tedarik zincirimizle kaliteden ödün vermeden işinize ve ülkemize değer katmak için çalışıyoruz. Tesislerimizde ilgili güvenlik ve kalite belgeleri mevcut olup, gıda katkı ürünlerimizde helal sertifikası taşıyor. Tam donanımlı, tecrübeli teknik ekibimizle size yalnızca kaliteli ve hızlı servis sunmakla kalmıyor, çalışanlarınıza verdiğimiz kapsamlı eğitimlerle personelinizin işlerini daha etkili bir şekilde yapmasını kolaylaştırıyoruz. Sunduğumuz yerinde demo çalışmalarıyla da size ürünlerimizi satın almadan performanslarını görme imkanı sağlıyoruz. Güçlü lojistik ağımız sayesinde sevkiyatların iş ortaklarımıza her daim hızlı ve güvenli şekilde ulaştığından emin oluyoruz. Türkiye'nin İstanbul, İzmir, Bursa, Tekirdağ, Antalya ve Mersin gibi önemli sanayi bölgelerinde konumlanan Akıllı depolama teknolojisine sahip olan depolarımız toplamda seksen beş bin metrekarelik kapasite ile faaliyet gösteriyor. Tam zamanında teslimat konseptiyle tankerle ve ambalajlı sevkiyat yapan dijital takip sistemli araç filomuzsa ülkemizin dört bir yanında yer alan iş ortaklarımıza ulaşmak için yılda toplam bir milyon kilometreden fazla mesafe kat ediyor. İstanbul'daki merkez ofisimizden Çin'in Şangay eyaletindeki ofisimize kadar uzanan hizmet ağımız sürekli genişlerken, Türkiye'nin çeşitli noktalarındaki grup şirketlerimizde farklı sektörlere yönelik kimyevi ürün üretim ve dağıtım faaliyetlerini sürdürüyor. Tekirdağ'da Ekopol Kimya, Ege bölgesinde Rubin Kimya, farklı endüstrilerin değişen ihtiyaçlarına en doğru şekilde yanıt verebilmek için inovatif çözümler geliştiriyor. Güçlü finansal altyapımızla dünyanın dört bir noktasındaki otuz sekiz ülkeden ithalat, kırk üç ülkeye ise ihracat yapıyoruz. yüz doksanı mühendislerden oluşan dört yüz kişilik uzman kadromuz, gitgide genişleyen zengin ürün ve hizmet yelpazemiz, verimli tedarik zincirimiz ve güçlü lojistik altyapımızla istikrarlı başarıya giden yolda Yiğitoğlu Grup olarak sizin de çözüm ortağınız olmaya hazırız. Bir kimyasal üretim ve dağıtım şirketi olarak insanların yaşamına etki edecek inovasyonları hayata geçirirken gezegenimizi koruma ve iyileştirme sorumluluğumuzun da bilincinde hareket ediyoruz. Bu doğrultuda sürdürülebilirlik ve kurumsal sosyal sorumlulukla ilgili konularda bütünsel bir yaklaşım benimsiyoruz. Nesilden nesile korunarak ve geliştirilerek aktarılan değerlerimizle çalışmalarımıza devam ederken, değerli iş ortaklarımızla birlikte geleceğin dünyasında anlamlı bir iz bırakmayı hedefliyoruz.